Merhaba Köprülü Gezgin takipçileri. Karadeniz'in nefes kesen güzelliğini keşfetmeye hazır mısınız? İlk durağımız, uçurumların tepesinde yer alan muhteşem Sümela Manastırı'na ev sahipliği yapan Trabzon. Tarihin muhteşem manzaralarla buluştuğunu hayal edin. Ardından çay bahçeleriyle ünlü Rize'nin yemyeşil manzaraları arasında dolaşın. Huzurlu ortamın tadını çıkarırken bir fincan yerel çay yudumlayın. Masallardan fırlamış gibi görünen uzun gölü de kaçırmayın. Huzurlu bir kaçamak için mükemmel. Macera tutkunları için Ayder Yaylası, kaplıcalar ve heyecan verici yürüyüş parkurları sunuyor. Doğanın en güzel hali. Son olarak müzeleri, plajları ve lezzetli yerel mutfağı keşfedebileceğiniz Samsun'un canlı kültürüne dalın. Hadi çantalarınızı hazırlayın ve Karadeniz'in büyüsünü keşfetmeye hazırlanın. Macera sizi bekliyor. Daha fazla macera ve seyahat ipuçları için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Takipte kalın, gezgin dostlar.